Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Tozkoparan İskender, Fotoroman Film imzalı iki Ocak iki bin yirmi bir tarihinde T R T bir'de yayınlanmaya başlayan tarihi, macera, aksiyon, komedi ve fantastik türündeki Türk yapımı televizyon dizisidir. Dizinin çekimleri İstanbul'un Beykoz ve Çekmeköy ilçelerinde yapılmıştır. İki sezondan oluşan dizi yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki tarihinde yayımlanan kırk altıncı bölümüyle sezon finali yaparak Tozkoparan İskender Gölge adıyla tabii platformuna geçmiştir. Şu anda ise Tozkoparan İskender Sır adıyla yine tabi'de yayımlanmaya hazırlanmaktadır. Yeni sezonda yeni isimler sezona dahil olmuştur. Biz de Tozkoparan İskender Sır dizisinin tüm sezon oyuncularını sizler için araştırdık. Siz de bu diziyi seviyor ve başlamasını istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Yusuf Gökhan Atalay. Yusuf Gökhan Atalay, Tozkoparan İskender dizisinde daha önce Salih Hoca'yı canlandırmıştır. Oyuncu üçüncü sezonda diziden ayrılmıştır. Tozkoparan İskender Sır dizisinde tekrardan diziye dahil olmuştur. Yusuf Gökhan Atalay yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda elli yaşındadır. Selçuk Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. iki bin beş yılından itibaren İstanbul'da yaşamakta ve dizi filmlerde yer almaktadır. iki bin on beş yılında Yunus Emre Aşkın Yolculuğu dizisinde Yunus Emre rolünde başrolde oynamıştır. Bunun dışında Diriliş Ertuğrul, Asla Vazgeçmem, İsimsizler, Alev Alev, Oğul, Kapadokya Düşleri, iki bin on bir, Yaralı Yürek, Ertelenmiş Hayatlar, Emret Komutanım gibi yapımlarda da oynamıştır. Son olarak iki bin yirmi üç yılında Kuruluş Osman dizisinde yine Yunus Emre karakterini canlandırmıştır. Tozkoparan İskender Sır dizisinin yeni sezon oyuncularından biri de Görkem Kenanoğlu'dur. Görkem Kenanoğlu bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz iki yaşındadır. Bilkent Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi mezunudur. Müjdat Gezen Sanat Merkezi ve Ankara Şehir Sanatları'nda oyunculuk eğitimi almıştır. İlk kez iki bin on yedi yılında bir dizide yer almıştır. Şimdiye dek Leyla ile Mecnun, Teşkilat ve Sokağın Çocukları gibi yapımlarda yer almıştır. Yeni sezonda Tozkoparan İskender Sır dizisinde yer alacaktır.
Tuanaz Tiryaki. Tuanaz Tiryaki iki bin yirmi yılından beri Tozkoparan İskender dizisinde yer almaktadır. Yeni sezonda da devam edecektir. Tuanaz Tiryaki yirmi Ekim iki bin altı tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda on yedi yaşındadır. Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde drama ve oyunculuk eğitimi almıştır. İlk rol aldığı dizi iki bin on beş yılında Babacandır adlı dizi olmuştur. Ardından Gecenin Kraliçesi, Kalp Atışı, iki, Mehmet Bir Cihan Fatihi, Şahsiyet, Aşkın Saati gibi yapımlarda da oynamıştır. Yeni sezonda da Tozkoparan İskender dizisinde Asya karakterini canlandıracaktır. Şevval Aldırmaz. Yeni sezonda diziye dahil olan bir diğer oyuncu ise Şevval Aldırmaz'dır. Şevval Aldırmaz iki bin doğumludur. Şu anda yirmi dört yaşındadır. Koç Üniversitesi'nde medya ve sanat eğitimi almıştır. Çok iyi İngilizce bilmektedir. Hilal Saral ve Neslihan Yeldan'dan oyunculuk dersleri almıştır. Aldırmaz ilk oyunculuk deneyimini iki bin yirmi iki yılında rol aldığı Duy Beni dizisinde Çiğdem karakterini canlandırarak yaşamıştır. Şevval Aldırmaz oyunculuk kariyerini sürdürmeye devam etmektedir. Yeni sezonda Tozkoparan İskender dizisine dahil olmuştur. Çağan Efe Ak. Çağan Efe Ak iki bin yirmi bir yılından beri Tozkoparan İskender dizisinde İskender karakterini canlandırmıştır. Yeni sezonda da yine İskender karakterini canlandırmaya devam edecektir. Çağan Efe Ak altı Haziran iki bin yedi tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda on yedi yaşındadır. İlk defa reklam filmleriyle kamera karşısına geçen Çağan Efe Ak, daha sonra Bir Gün Bir Çocuk filminde oynamıştır. iki bin on altı yılında Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde Şehzade Murat karakterini canlandırmıştır. Ardından İçeride, Güldür Güldür Şov, Kod Adı Kırlangıç, Deha, Bir Gün Bir Çocuk, Deliler Fatih'in Fermanı, Ailecek Şaşkınız gibi yapımlarda da oynamıştır. Son olarak iki bin yirmi dört yılında Kardeş Takımı filminde Deniz karakterini canlandırmıştır. Yağız Kılınç. Yağız Kılınç, Tozkoparan İskender dizisinin yeni sezonunda Sinan karakterini canlandırmaya devam edecektir. İbrahim Yağız Kılınç on altı Temmuz iki bin yedi tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda on altı yaşındadır. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on beş yılında Yaktın Beni filminde Burak rolünü canlandırarak yaşamıştır. iki bin on yedi yılında Klavye Delikanlıları, iki bin on sekiz yılında Ufak Tefek Cinayetler dizisinde Onur karakterini oynamıştır. Başarılı oyuncu iki bin yirmi bir yılından beri Tozkoparan İskender dizisinde oynamaktadır. Oyunculuk kariyerini sürdürmeye devam etmektedir.
Deniz Erayvaz. Deniz Erayvaz iki bin yirmi bir yılından beri Tozkoparan İskender dizisinde Arda karakterini canlandırmaktadır. Yeni sezonda da Arda karakterini canlandırmaya devam edecektir. Deniz Erayvaz yirmi üç Şubat iki bin dokuz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Kendisi şu anda on beş yaşındadır. İlk kez iki bin on dört yılında Kocamın Ailesi dizisinde yer alarak oyunculuk kariyerine başlamıştır. iki bin on beş yılında Acil Aşk Aranıyor dizisinde oynamıştır. iki bin on beş yılında Düğün Dernek iki isimli sinema filminde Matias karakterini canlandırmıştır. iki bin on sekiz yılında Ailecek Şaşkınız filminde rol almıştır. Son olarak iki bin yirmi dört yılında Kod Adı Kırlangıç dizisinde konuk oyuncu olarak yer almıştır. Şu anda ise Tozkoparan İskender dizisinde Arda karakterini canlandırmaktadır. Alara Kardak. Yeni sezonla devam edecek olan diğer ismi ise Alara Kardak. Alara Kardak iki bin yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda on yedi yaşındadır. İlk kez iki bin on altı yılında Kanal D ekranlarında yayınlanan Arka Sokaklar dizisinde oynamıştır. Ardından birçok reklam filminde oynamıştır. iki bin on sekiz yılından beri Tozkoparan İskender dizisinde yer almaktadır. Yeni sezonda da oynamaya devam edecektir. Alara Kardak şimdiye dek Etna Spor Tanıtımı, Disney, Akbank, İstikbal gibi önemli firmaların reklam filminde oynamıştır. Alara Kardak oyunculuk kariyerini sürdürmeye devam etmektedir. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.